belanı vermesin? Her tarafı zaten sigorta atmış bir boka yaramıyor. Anteli çevir uyanı, çevir bu yanı çalışmıyor. Nalet ola sana, dur işte. Ya yanıma yaklaşmıyor, kuduruyor. Bu değneği kim verdi bu mikrobun eline? Haca gitti geldi kudurdu sanki bir bohta yapıyor burnunda sümük durmuyor götünde tırık durmuyor önünde sütük durmuyor elinde değneği durmuyor. Ne öyle dolaş sana. Piyo bu ya pis. Görüyorsun bir boğa da yarasa bir şey de yapabilse, Pis her tarafı durmuş daha eli durmuyor. Allah seni canını almaya hemen. Ya dur dur götüne girecek bu burada dursun. Allah seni ne yapsın.